Kaldır lan bakayım şu kuş nasıl bir kuşmuş, bir bakalım o kuşa. Şuradan içeri gireyim. Hadi bakayım. Gir artık, gir. Haydi Alex. Bakalım köpek işi yapacak mı? Çok övdüler köpeği. Alex gir. Haydi. İşte. Alex gel. Alex. Gel. Gel kuzum. Hayatımda bıldırcın avına gelmedim ve bıldırcına tüfek atmadım. Aslında bıldırcının nasıl uçtuğunu, nasıl bir şeye benzediğini de çok bilmiyorum. Elime almadım ama tabii gördük fotoğraflarda falan. Bakalım, bir abimizin misafir üzerine geldim. Kendisi yemek pişiriyor karavanda. Şuradan alayım onu da. Dedi ki hadi sen bir dolaş gel. Bak bakalım dedi. Biz de bakacağız. Nasıl uçar, nasıl kaçar. Ferma veriyormuş. Bakalım. Bizim gibi ördek avcısı, kaz avcısı bir adam başarabilecek mi? Evet, bir tane vurduk. Bakalım bulabilecek miyiz?
Gel burada gel. Aport gel. Aport. Aport lan gel. Gel. Vurduğum ilk bıldırcın. İnşallah kameraya yansımıştır. Allah'ım hayırlı mübarek eylesin. İyi yağlı bir bıldırcınmış. Hadi bakalım. Haydi. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım. Arkadaşlar yalnız bunu köpeksiz bulmak çok zor. Yani lütfen eğer bu avı yapacaksanız köpeğiniz olsun. Yani vurduğum düştüğü yeri görmeme rağmen köpek olmasaydı imkansız bulamazdım. Köpek ferma verip kokusunu alınca birden orada olduğunu anladım ve bulduk. Kısmetmiş. Çok da güzelmiş ama işte avcılığında böyle bir şey var. Vurduğuna üzülmek, avladığına üzülmek de başka bir şey. Evet. Evet. Bulduk. Ya Allah ya Bismillah. Al gel kızım. Al gel. Boşa hoplama ha orada. Tamam tamam bırak. Bırak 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 bırak. Bırak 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 bırak. Aferin kızıma. Ha. Allah'ım yarattığına bakarak senden şüphe eden cehennemin dibine girsin. Şunun güzelliğine bak. Kaçırdık. Vallahi kaçırdık. Niye kaçırdık? Kuşla oynuyorduk. Oh. Hayvan daha yerini doğrultamadan. Alex gel. Alex gel.
Çok kötü oldu. Çok uzakta ama ya. Biraz da tetiği ezmede geç kaldım. Hadi Alex koş. Koş Alex koş koş, ıslanacağız lan koş. Ha, siktir, öbür taraftaki yakaladı bizi. Aa, Alex koş. Alex koş. Çıkmaz diye.
Yalnız sen tebrik ederim.
Niye?
İlk defa böyle ava gidip de ilk bıldırcın avına gidip de diyorum yani.
<laughs> Dört numara fişekle be. <laughs>
Bir de dört numara fişekle yani.
Ee, yok.
Az mı vuruyorsun lan? Alex gel oğlum.
Tut reis tut. Hayvan da ıslandı. Ya şu adamlara bağırdım. Girmeyin kardeşim. Şey dedim. Neydi bunun adı?
<laughs> Yonca.
Yonca'ya girmeyin dedim. Sabahın ilk saatleri. Zaten <clears throat> dörtte mi dört buçukta mı yattık. Adam uyanır uyanmaz haydi dedi, bizi kaldırdı. Kamera kayıtta mı? Kayıtta. Haydi bakalım. Açtım.
Yürüyor bak aşağıda yürüyor.
İşte oğlum.
Fazla siyah var.
Gel abi gel, sen buraya gel. Düşeni bulabilecek miyiz? Düşeni bulabilecek miyiz?
Yaktıracak.
Bak Mega'yı koydum nasıl devirdi gördün mü? Buymuş demek ki, iyi yürümüş. Sıksana lan. Vurdun lan koş. Kıpırdama kıpırdama kıpırdama. Kıpırdama İbrahim sen.
Bana bakma, kuşun olduğu yere bak, odaklan. Orada. Orada değil, oraya hep gözüne.
Dur sen ya. Düştüğü yere git abim. Hadi öte git öte git.
Niye öte gideceğim o zaman, vurduğumuzu göremiyoruz birbirimizi.
Lan dip dibe gidiyorsun. Sıksa hep.
Dip dibe gidelim de hiç olmazsa vur, kim vurursa görsün.
Abi bak vuran senin gibi kıpırdamazsa buluruz. Sen az sola git şöyle.
He daha ikisini de maşallah fet diye buldunuz.
Ben vallahi ikini vurduğunu görmedim. Bu kadar yakından alanı tarayamıyoruz ama bak. Alan boşa gidiyor.
Yani çok güzel bıldırcın var abi ya.
Abi şu güneşe doğru yürüyelim mi şöyle? Ferma verdi, ferma verdi. Yanaş. Yanaş. Dur sıkma.
Oo çok beklediniz.
Abi vallahi demek ki alttan iyi yürüyor bunlar abi. Alttan iyi yürüyor bunlar.
Yedi yürür ya bu.
Fermada mı?
Bekle oğlum bekle. Hadi oğlum.
Canımı yakalayayım bunu. Kaçırsın abi.
Kıpırdamayaydın lan.
Hadi çıkar oradan, hadi tarafa kuş oradan.
Sol taraf, sol taraf, sol. Tamam bırak.
Tamam işte orada.
Şşş, tamam, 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 tamam.
Dur dur ayağın, ayağın ucundan, ayağın ucundan.
Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Şunu ben tutayım. Sen şu köpeği tut, ben alırım.
Dur abi kendi bulsun alsın ayağını. Niye öyle şey yapıyorsun?
Ağzını almasın diye şey yaptım da. Allah Allah, Allah Allah. Ha buldu buldu. Tamam, tamam.
Üstüne basıyorsun görmüyorsun değil mi?
Vallahi görmüyorsun abi. Bırak kızım.
Hasan orada siyahlık gördüm.
Bırak, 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 bırak.
Ver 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 ver.
Yiyecek bak.
Bırak.
Bırak.
Vurma bunu abi.
Vurmazsan bırakmaz ama.
Bırak bırak. Tamam.
Kafasını kes de verelim şuna ya. Aç.
Aferin oğlum.
Vay şerefsiz. Tut ortak her tarafını. Bismillahirrahmanirrahim. Al bakayım. Al kızım. Vay yavrum vay.
Aferin oğlum. Aferin Alex.
Düştüğü yeri biliyoruz, görüyoruz. Üstüne basmışız, görmüyoruz abi.
Poşet nerede lan? Dayımda mıydı?
Ha at şunu tak. Bende de var bir tane, arkamdan al.
Onu aldı zaten.
Tamam.
Öteki de burada diye şey yaptım sonra aklına geldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gelen yok mu? Koy.
Yelek giymedim ben ya, terloku diye.
Sıkıntı. Ben de giymiyorum da dayın taşımıyor benim vurduklarımı. Gel. Bak. Bak bak. Şş, şş. Bak. Ararsan kafayı yersin. Yok.
Aferin oğlum. Aynı yerimize devam edelim.
Hadi ara. Fark etmez. Geç ortak. Ben geçeyim istersen.
Çünkü burada şey var ya. E, yedi seksen buraya indi ya. Bunların hepsi burada.
Tamam ortağım. Tamam dostum, ara. Sıkıntı yok.
Gel Alex gel. Bu tarafa gel.
Kimin vurduğu önemli değil yani. Şu akşam vakti güzel oluyor. Zevkli.
Aynen aynen. Tam zaman.
Sen çağırırsan hem ortadan gider, biliyor musun?
Alex gel oğlum. Abi canım bizden kaçar mı?
Ü- Vurulanı buluyoruz reis.
Yok yok fena değil. Alex yanında dura dura öğrendi.
Alex buldu beni.
Burada gene gezmiş herhalde. Abi şu otun içinde yürüyor, fark etmiyorsun ki.
Abi çıkarım da çok canlıyı nasıl verir?
Abi arabaya gidince sekiz on tane trap fişeğinden ben bir alayım ya. En sevdiğim şey. He? yirmi sekiz abi. Bendekiler otuz iki dört numara.
Bende var, vereyim mi sana?
Tek kurşunla bile vururum ben, konuşma.
Abi vereyim mi?
Yo yo ortak var üzerinde, sıkıntı yok ya.
Abi var çok yani. beşte var, sekizde var, dokuzda var.
Eyvallah kardeşim benim. Hadi Alex. Tam kameranın altındasın, bir şöyle çekelim de. <laughs> Başkalarının vurduğunu durum yapmayalım Alex.
Bende on olsun.
<laughs>
Dayı bak tam şu araya var ya, ikinin arasında çok konuşuyor yani. İkinin arasında tek tane var ya.
Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi oğlum. Bazen karıştırıyorum kız mı oğlan mı? Hadi koca taşaklım. Bir ferma bekliyoruz senden.
Tam da vurma ya saat var ya.
Gezmiş. Burada var da. Doğrultamadı. Aha buldu. Hadi kızım. Hadi. Abi bak tüyü düşüyor.
Aldı aldı aldı.
Tüyü düşüyor. Yakala kızım yakala. Tamam tamam bırak bırak bırak. Şunu kes ya canlı ya. Sen bana bir fişekle ortak dört numarayla olmuyor ya.
Olmaz abi, senin de sıkıntı var. Şuna baksana, neresinden vurmuşsun hem de.
Bak ikin, ilkinde tüyü düştü.
Sen o ilkinde de böyle oldu bak. Müslümanın değdi ama şey yapmadı. Bismillahirrahmanirrahim.
Tutaydım ya.
Vereyim mi kafayı yine kurban?
Verelim verelim. İyi arıyor.
Hmm. Alex al oğlum.
Ulan Ali kurban keser gibi ne yaptın kurban olduğum ya.
Ben kurban da bu kadar kesmem abi.
Gel canım gel. Haydi.
Abi dört numara fişek atarsan böyle olur. Ver kardeşim bana iki tane sana zahmet. Büyükler hangisi?
Onlar şey, onlar otuz lira, ha, onlar yirmi sekiz abi, beyazlar.
sekiz.
Onlar da dokuz numara maviler de otuz gram herhalde onlar.
Fark etmez, ver.
Ondan da var, hangisini istersen?
otuz gram kaç numarası önemli? dokuz.
dokuz.
Şuraya o zaman. Ya abi ilkinde de fark ettim.
Abi kaç tane al abi?
Ya yeter abi iki tane. Hadi kızım gel. Hadi dostum eline sağlık, güzel bulduk ya.
He?
Kaçıyor da hayvan.
Şimdi herkesin bir tane bıldırcını var bak ona göre ha. Bulamadık yok, bulamadık da yok. Tamam biliyorsun.
Abi ilki de böyle oldu biliyor musun? Tüy, tüyü düşüyor, hayvan daha gidiyor. Saçma büyük. Alex gel.
Yıkmıyor lan abi. Gördün mü bir daha çekti bak.
Ha sekti.
Köpek olmasa bulamaz bu.
İyi bir sıyırdı mı acaba? Ama ilkinde de tüy düştü, ikincide de tüy düştü. Onu anlamadım yani.
Tam bir yerden almış. Nereden aldıysa. Kanatta yok.
<laughs> At dostum her tarafımız kan oldu. <laughs> Tavşan vurmuş gibi yemin ederim var ya. <laughs> Böyle ferma verdiği zaman çok... He? Ne?
He? Ne oldu dayı? Adam vuruyor dayı cayır cayır.
Estağfurullah canım biz. Daha bıldırcına tüfek atmıştım yoktu ya geçen haftaya kadar.